Evet sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Ee, yöremize ait, hatta Karadeniz'in genelinde olduğunu düşünüyorum, ait bir otu e, sizlere tanıtacağım. Bizim buralarda bunun ismine holbor denir. Ee, ya, e, bazı köylerimizde çok yakın e, şeylerde, köyler arasında farklı isimler var. E, buna e, yakın komşu köylerimizde kimisinde holbor denildiği gibi kimisinde de guspida denir. Bu, bu aylarda yeni filizlenmiş, bu boylara gelmiş olduğu zamanlarda bunu e, toplarız ve bundan e, tıpkı ıspanak gibi pişirdikten sonra e, bir e, pişirme şekli var. Pişirdikten sonra e, sıkarak acı suyunu çıkarttıktan sonra bir e, yapılma şekli var. Onu da sizlere e, yaparak ve servisini yaparak e, yenilme çeşitlerini sizlere gö- göstereceğim. Şimdi sizlere toplanma şeklini göstereyim. E, şu holborumuz, yani guspidamız diyelim parantez içinde. Bunun e, baş taraflarını alıyoruz. Sadece baş taraflarını. Bunun e, eskilerden e, dibini de çekip e, çiğ olarak yendiğini de biliyoruz aynı şekilde. Şu, şu şekilde şurası, şu beyaz tarafı e, gayet tatlıdır. Şu şekilde soyarız. Soyduğumuz zaman bunu bilenler bilir. Şimdi e, izleyen arkadaşlardan kimisi of of diye e, sesler duyar gibiyim. Şunun şu beyaz tarafı biraz kartlamış, iç tarafı da çok tatlıdır. Böyle şeker gibidir. Buralarını çocukken biz toplar yerdik, tüketirdik. Ama bizim yemek yapacağımız kısım şu kafa kısmı. Şu şekilde toplarız. Şu büyüklükte toplarız. Bunlardan yalnız toplarken sakın bir avuç toplayarak bir şey yaptığınızı zannetmeyin. İyice böyle iki kilo olacak kadar toplamanız lazım. iki kilo da bayağı böyle bir şey olur. Bir kucak olur. Ondan anca bir yemek çıkar. Çünkü bu pişirildiği zaman, suda haşlandığı zaman e, olduğunun dörtte biri oranına, belki de altıda bir oranına kadar düşecektir. Sebze olduğu için küçülecektir.
E, bir de dikkat etmemiz gereken bunda bir şey var. E, bakın bu temizken, bunda hiçbir şey yokken e, şunda şöyle e, holbor biti dediğimiz bir bit vardır. Bu asla bunu çıkaramaz. Bunları almayacağız. Böyle gördüklerimizi almayacağız. Çünkü bunlardan kurtulma şansımız yok. Bakın çok zordur. Uğraşılmaz bununla. Seçeceğiz, bakacağız. Temiz olanları alacağız. Mesela şu temiz. Şöyle topluyoruz. Topluyoruz. Bunu bilenler bilir. Ah bir holbor olsa da yesek şimdi diyenler çoğunluktadır yöremizde. Eskiler bilhassa çok bilir. Unutulmaya yüz tutmuş. Ben sizinle e, sizlerle tekrardan bu e, lezzetimizi e, tanıştırmak, bilmeyenlere tanıştırmak, bilenlere de hatırlatmak istedim. Çok güzel çekimler. Şöyle çayırı çek, e, gösterirsek e, çayırda bundan çokça olduğunu göreceksiniz. Şuralara da bakın. Şuralarda ocak ocak. Buralarda ocak ocak vardır. Ayrıca bu e, e, zannetmeyin ki şimdi diyecek bazı doğa dostları şöyle diyebilir. Ya bunların hep kafasını koparıyorsunuz, e, yazık değil mi? E, bu bir bitki, sonuçta doruklarını hep koparıyorsunuz, dipleri kalıyor. Bu öyle bir bitkidir ki bunun bu kafasını kopardığımız zaman yanlardan tekrar eş, eşkin deriz biz, eşkinler ve kafur haline gelir. E, bunun e, çok güzel masmavi de bir çiçeği vardır. E, sonbahara doğru çayırlar büyür. Bunlar masmavi bir görüntü oluşturur. O da ayrı bir güzelliktir. Ondan sonra bunun e, şöyle de bir e, bizim hatıralarımızda şöyle de bir hatırası vardır. Bilenler bilir. E, bir yerde bir su göleti bulursunuz. Orayı oyarsınız. Oraya küçük bir su akıyordur. Ee, çalışırdık eskiden, bu, bu araziler hep biçilirdi. Şimdi e, hepsi bırakıldı tabii. E, devir öyle götürdü. Bu e, çayırlardan giderken sırtımızda yükler, giderken yorulduğumuz zaman o su göletinden su içeceğiz ama sırtımızda yük var. Ne yaparız? Bu holbor şu boyda, guspida, şu boyda e, şeyler oluşturur, e, saplar oluşturur. O sapların içi kamış gibi, içi boştur ve kurumuştur. Bildiğiniz hortum şeklinde olur. Onu keserdik. Ondan sonra hiç eğilmeden o göle şöyle uzatır o hortumu. Oradan çekerek, emerek suyumuzu içebilirdik. Böyle de güzelliği vardır. Yani e, şimdi bu topladığımız, biraz toplayalım tabii. Böyle az değil. Bu topladığımız holborlardan, e, bu topladığımız guspidalardan Ee, inşallah mutfağımızda çok güzel bir e, yemek, çok güzel bir e, şey sunum olarak size e, size göstereceğim. E, buluşmak üzere. Hoşça kalın. Evet e, sevgili dostlar, topladığımız holborları yani guspidaları mutfak tezgahımızın üzerine koyduk. Hazır hale getirdik. E, hazır hale getirdik derken orada topladığımız e, holborlarda söylemiştik size. E, bazı böcekler e, böcekli olduğunu söylemiştik. Böcekler olduğunu söylemiştik. E, bunları tek tek ayıkladık. Baktık. Böcekli olanları attık. E, temiz olmasını sağladık. Birer birer şunları tek tek elimizden geçtik. Baktık, e, temizledik. Bakın ne güzel, nur gibi, hiçbir şey yok. Ondan sonra bunları e, tezgahımızın üstüne, üzerine koyduk. E, suyumuzu kaynattık. Daha önce e, yaptığımız için e, şey suyumuz renklenmiş. Bir adet e, bu bizde buna gudal denir. Gudal. Bilenler bilir. Bizde gudal denir. Bir adet aletimiz, odun aletimiz burada hazır. Bunları önce e, haş, e, kaynamış olan suyumuza basıyoruz. Basıyoruz. Gudalımızla da bastıracağız ki bunları alsın. Diyeceksiniz ki bu kadar tencere, bu kadar holboru alır mı diye. İşte gayet de güzel alacak. Evet. Kaynadıkça onlar azalacaklar. Kaynadıkça onlar azalacak. Göreceksiniz ki hatta suyun içinde az bile kalmışlar. Evet. Ben aşçılık programı çekmiyorum. Yalnız yöresel ürünlerimizi, yöresi, yöremizi tanıtmaya çalıştığım için bu da yöremize ait bir Yemek çeşidi olduğu için göstermek istedim. Bunun yapılışını da görelim. Yaklaşık bu şekilde bu şekilde yaklaşık yirmi dakika haşlanması lazım. Ondan sonra bunları çıkaracağız. Ee, çıkarıp sıktıktan sonra acı suyunu çıkaracağız. Ee, ondan sonra e, servise hazır hale getireceğiz. Şimdi bu yirmi dakika yaklaşık ara ara karıştıracağız. yirmi dakika bu şekilde haşlanacak. Bunlar haşlanırken sevgili dostlar, e, gündüz e, holbor toplarken aynı zamanda aynı zamanda ne yaptık? Ne yaptık? Tahmin edersiniz, bilenler bilir. Sırgan topladık. Isırgan deniyor aslında ama bizde sırgan denir. Biz e, e, yöremizi tanıtırken aynı zamanda dilimizin zenginliğini de tanıt, tanıtmaya çalışıyoruz. Bu şekilde e, topladığımız sırganları bundan da ne yapacağız? Bir sırgan çorbası yapacağız. Isırgan çorbamız dertlere deva bir çorba biliyorsunuz. E, internete girdiğiniz zaman e, araştırma yaparsanız sırganın nelere iyi geldiğini e, yazar. Bu aynı zamanda yayla sırganı. Bunun tadı bir bambaşka bir şey. Buna önce e, elimizdeki sırganlara şöyle bir avuç yaklaşık mısır unu, önceden hazırladığımız mısır ununu atıyoruz, döküyoruz bir miktar, yani iki avuç kadar, bu kadar bir sırgana yeterli şimdilik. E, suyuna tekrar katacağız ama bunu bununla e, karıştıracağız. Güzel şekilde karıştıracağız ve öyle e, yine haşlayacağız, pişireceğiz. E, pişirirken bu e, mısır unu onun daha kolay dağılmasını sağlıyor. Aynı zamanda da suyunu bulamaçlandırıyor. E, çorba haline gelmesini sağlıyor. Daha sonra da biraz daha ilave edeceğiz. Şimdi burada yine kaynayan suyumuza sırganları aynı holborlarda olduğu gibi yavaşça kendimizi yakmadan Bunlar da aynı şekilde seçilecek. Ee, yıldan yıla değişik haller sergiliyor e, bu şeyler. Ee, sebzeler diyelim. Ee, bazı sene e, holborda bu böcek olma, olmuyor. Bazı sene daha fazla oluyor. Bu sırgan da aynı şekilde. Bu sene sırganlar tertemizken holborlarda çok şey vardı. Böcek vardı. Toplarken, seçerken buna dikkat ediyoruz. Evet. Bu şekilde bu da yirmi dakika, yarım saat bir pişmesi lazım. Hazırladık. Pişmeye bırakıyoruz. Evet sevgili dostlarım. yirmi dakika bekledik. Ee, sırganımız hala pişmekte. Biraz daha pişecek. Ama holborlarımız yeterince haşlandı. Şimdi alıyoruz. Süzdüreceğiz. Sırgan yemeğimizin suyu içinde kalacak malzemesiyle beraber e, robota vuracağız. E, rondoyla vuracağız. Şey, blenderla, rondoyla diyorum. Blenderla vuracağız. Yalnız e, holbora sıra gelince holborun bir acı suyu vardır. Acıdır. O acı suyu çıkarmak için önce alıyoruz. Böyle geliyoruz. Süzdüreceğiz. Çünkü holborun suyu ne dedik? Acıdır. Evet. Soğuk suyu üzerlerine alıyor, açıyoruz ki hızlı bir şekilde hem yıkanmış olsun hem soğusun ki sıkabilelim.
Şu şekilde iki elimizle sıkıştırarak sıkıştırarak acı suyunu çıkarıyoruz. Tenceremize tekrar diziyoruz. İyice sıktık, sıktık.
Etme sevdam etme, sefil perişan etme, sefil perişan etme. Soğan ekmek dayaram, beni bırakıp gitme. Soğan ekmek dayaram, beni bırakıp gitme.
Mecbur olmasam yarım ayrılmazdık ebedi. Yapıyoruz ya sevgili dostlar. C Z N Burak kardeşimiz gibi de gülümsemeyi unutmamamız lazım aslında. Çok güzel gülüyor kardeşimiz. Evet, e, iki kaşık kadar tereyağı koyduk. Yalnız bunun iki çeşit yapılma şekli vardır. Bunu kimisi der ki, şimdi seslerini duyar gibiyim. Ee, esas o e, kaymakla yenir diye diyenler vardır. Kaymak varsa kaymaklı da yapabiliriz. Kaymak yaparsak kaymağa e, bu soğanımızı koymuyoruz. E, kaymaksız e, tereyağı ile yaptığımız zaman soğanı da kavuracağız. Açıyoruz. Evet. Yağımız eridikten sonra, yağımız tam yandıktan sonra şeyini de atacağız. E, soğanları, soğanlarla şeyleri de ilave edeceğiz ondan sonra. Soğanlar pembeleştikten sonra biz e, önceden e, holborlarımızın tuzunu attığımız için haşlarken, ama üstüne e, suya atar atmaz tuzunu atmıyoruz ki e, zor pişer. E, daha sonradan biraz sonra atıyoruz. E, biz tuzladığımız için şu anda tuz ilave etmeyeceğiz. Şu anda sadece malzememiz tereyağı, soğan ve holborlarımız. Daha sonra serviste e, farklı malzemeleri de Göstereceğiz. Bir ilave edeceğimiz, bir de başka bir şeyimiz var. E, yoğurdumuz var. Sarımsaklı yoğurdumuz. Onu da göstereceğiz servis esnasında. Tabii bu bunlar şeye bağlı. E, zevke bağlı şeyler. Yani şu soğanı ben bu kadar koydum. Ama bunu iki katı da yapabilirsiniz. Soğan daha çok seven ama tabii malzemenin dengesini de bozmamak lazım. Dediğim gibi kaymakla da yapılır. Kaymakla yapılırken soğan kullanmıyoruz. Onun da yakışmıyor. E, kaymağı döktüğümüz zaman eriyecek sadece o kadar. Onunla kavuruyoruz. Başka hiçbir şey katmıyoruz. Kaymak ve holborlar. Ama şimdi biz bunu tereyağıyla yapıyoruz. Evet, soğanlarımızı ilave edelim. Kesinlikle salça nevi kullanmıyoruz. Bu arada sırgan yemeğimiz de pişmesi tamamlandı. Biraz sonra onu da e, blenderla vuracağız. Diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Evet. Şimdi yavaşça. Evet. E, soğanımız, yağımız kıvamına geldi. Şimdi malzemeyi, yani holborları ilave ediyoruz. Son noktasına olay gelmek üzere. Elimizi de yakmamamız lazım bu arada.
Her tarafına yedirmeye çalışıyoruz yağı ve soğanları. Zaten piştiği için pişmesine bundan sonra bir gerek yok. Sadece bunu yağıyla yedirme çalışması var. Evet, yeterince karıştırdık. Ee, bu tamamdır. Bunu kenara alıyoruz. Servis aşamasına kadar biraz bekletiyoruz. Geliyoruz ısırgan çorbamıza. Bunu tezgahın üzerine alıyorum. Az bir şey daha. Şimdi e, sıra ısırganımıza geldi. Isırgan çorbamızı tenceresinde blenderla pelteleşinceye kadar vuruyoruz. Evet. Isırgan çorbamızı tekrar ateşin üstüne alıyoruz. Ondan sonra e, e, yarım e, yemek kaşığından biraz daha fazla bu kadar bir şeye e, kaya tuzu ekliyoruz. Bu kadar bir çorbaya. Bir kase dolu yarısı kaymak olan sütümüzü ilave ediyoruz. İlave ediyoruz. Biz bol sarımsaklı sevdiğimiz için rendelenmiş sarımsağımızı bu kadar koyuyoruz. İsteğe bağlı. Bunu isteyen istediği kadar koyabilir. Bol sarımsaklı oldukça bence çok daha lezzetli olur.
Çırpımızla beraber bir güzel karıştırıyoruz. Bakın rengi nasıl açmaya başladı. Süt ona renginde yardımcı oldu. Evet sevgili dostlar, bu e, holborumuz e, yirmi dakikada pişmişti. E, sırgan çorbamız e, pişerken yaklaşık kırk dakika pişirdik. Ondan sonra ne yaptık? Rondomuzla beraber vurduk, pelte haline getirdik. Ondan sonra ne yaptık? E, bir kase süt, yarısı kaymak olarak ilave ettik. Ee, sarımsak ilave ettik. Tuzunu koyduk. Ee, biraz daha pişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra servise hazır olacak. Evet sevgili dostlar, e, yemeğimizi yapma aşamasını geçtik. Şimdi yeme aşamasına geldik. Servis yapıyoruz. Bu sırgan çorbamız. Kasemize koyduk. Masaya. Evet. Holborumuzu ve sırgan çorbamızı aldık. Şimdi tadına bakacağız. Önce yoğurt isteğe göre tabi bu da, ama bunun en güzeli bu şekilde süzme yoğurdumuzu. Bunların doğal olması tabi en güzeli. Kenarına koyuyoruz. İsteğe bağlı olarak miktarını. Önce çorbamızın tadına bakalım. Bakın kıvamı bu. Çok güzel görünüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, çok güzel. Harika. Şimdi enfes. Afiyet olsun.